Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Yabani'nin önde olduğunu görüyoruz. Yalan dizisini eklemeyi unutmuşuz. Hız kesmeden başlayacak olursak Kör Nokta reytingleri görüldüğü gibi bir on beş total, sıfır yetmiş altı A B, bir on üç reyting ise A B C birde elde etmiş. Gerçekten çok kötü oranlar. Dizi zaten düşüşlerde yaşamış. Bu oranlarla dizi yani haftaya da final olabilir gibi. A T V bazen çok hızlı kararlar alabiliyor. Yabani reytingleri de görüldüğü gibi dizi iki seksen üç reytingde totalde beşinci sırada yer alırken diğer gruplarda bir elli beş ve iki kırk üç oran görüyoruz. Önceki haftaya göre artışlar yaşasa da yine totalde üç bandını göremediğini görüyoruz. Dizi açısından artışlar olumlu ama oranlar çok yüksek değil. Bakalım haftaya nasıl olacak? Yalan dizisi reytingleri de görüldüğü gibi Yalan iki seksen beş reytingde totalde dördüncü sırada yer alırken diğer gruplarda bir seksen yedi ve iki otuz dört oran görüyoruz. Geçen hafta düşüşler yaşamıştı. Bu hafta yeni gününde ikinci hafta ile birlikte artışa geçtiğini görüyoruz. Yine de çok yüksek oranlar değil. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Gönül Dağı reytingleri de görüldüğü gibi Gönül Dağı ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. altı yirmi dokuz, dört elli yedi ve altı seksen dokuz oranlar zirvede yer alsa da tabii şu anda sezon başlangıcı olduğu için geçen sezona biraz uzak kaldı oranları ama da yine yükselecektir. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.